Hayat gizemlerle dolu. Açıklayamadığımız bir sürü olay var. Kafamızın basmadığı cinayetler, kafamızın basmadığı evrensel sorular var. 21. yüzyıldayız ve bu sorular internette dolaşıp duruyor. Bazısı cinayete yardım ettiğini itiraf ediyor ve bundan zevk aldığını söylüyor. Ya da Deep Web'de görmediğimiz bambaşka olaylar var. Tabii ben oralara ulaşsam da bunları size getirsem de YouTube'un politikaları buna izin vermeyecek. O yüzden bu videonun içeriği birazcık hafifletilmiş durumda. Bugün daha çok hayaletler gerçek mi, cidden varlar mı gibi sorular aklımıza takıldığı için birazcık ona yönelik olacak. Yeri geldiğinde kendi anılarımı da dahil edeceğim. O zaman başlayalım. Bir zamanların klasiği, rüyaya giren bir adam. Birçok insan aynı kişiyi rüyasında görüyordu. Ama bu olay birazcık daha farklı. Bu rüyada değil, gerçek ve fiziksel olarak karşılarında duran biri. Bu kişi gece vakti ansızın bir köşede beliriyor ve ayakta dikiliyor. Evet, bu hayal gücümüz. Küçükken hepimiz bunu yaptık. Yine de bir yaşa geldikten sonra orada bir şey olmadığına emin olabilirsiniz. Korkabilirsiniz fakat orada bir şey yoktur. Bu durumlarsa biraz farklı. Onu gördüğümde 3. sınıftaydım. Oturma odasında kanepede uyuyordum. Bana yavaş yavaş yaklaştığında bana bakmıyordu. Korkudan paralize olmuştum. Kafamı koltuğun kenarına doğru çevirdim ve uyuyana kadar aynı şekilde durdum. Dünya genelinde bir söylenti olduğunu bilmiyordum o zamanlar. Reddit'e girip başka insanların da aynı olayı yaşaması korkunç bir şey. Ve bir başkasına göre işte tam olarak gördüğüm şey. Onu gördüğümde 15 yaşındaydım. Hissettiğim korkuyu asla unutamadım. Bir gün hayatımın en korkunç gecesi adında bir televizyon programı izliyordum. Televizyonda biri tam olarak gördüğüm şeyi tarif etti. O zaman çok şaşırmıştım. Ve bir başka kişiye göre iki yeni arkadaşım onu gördü. Biri düzenli olarak görüyordu. Biri ise hayatının kötü zamanlarında görürdü.
İkisi de tam olarak aynı şeyi tarif etti. Dediklerine göre bu şey yatak odasının ucunda dikiliyormuş. Evet, şimdi bana gelecek olursak ben böyle bir kişiyi hiçbir şekilde dikilirken odamın köşesinde görmedim. İşin ilginç tarafı ben bu adamı rüyamda gördüm. Karabasanımsı bir şey olabilir. Hani hepimizin bazen etkilendiği, sadece karabasan gelen kişiler sürekli olarak belli aralıklarla görürler. Hayatlarının kötü geçen kısımlarında görürler. Ve bense 7 yıl önce böyle acayip uzun bir kabanı olan, siyah şapkası olan, siyah yüze sahip bir adamın bomboş sokakta, çok karşıda, karşıdan karşıya geçtiğini gördüm. O anda onu gördüğümde bana dönerek baktı ve sanki ekran titreyerek ona bir anlık yakınlaştım. Onunla aynı hisleri paylaşıyor gibiydim ve titrerken hiçbir şey yapamıyordum. Kafamı başka yere çeviremiyordum ve uykumdan uyandım. Garip olansa bu kişilerin gördüğü gibi fötr şapkalı, siyah yüzlü, siyah kabanlı bir adam. Bu dünyada milyarlarca insanız ve illa bazı insanlar benzer kabusları görebilir diye düşünüyorum. Sadece tek gördüğüm karabasansı olayında bu kadar benzer olması şaşırttı. Yıllar önce kız kardeşimin çok sevdiği bir Dora oyuncağı vardı. Kafasını elektronik olarak döndürürdü. Ancak o zamanlar çok fazla eşyaya harcama yaptığımızdan içinde pili yoktu. Annemse kız kardeşimi oyuncakla beraber şarkı söylerken kameraya çekmiş. Tabii oyuncağın kafasını çevirip ona baktığını fark etmemiş. Bu paylaşımı yapan Enigmas Light ise sonradan babasının bu görüntüyü gördüğünü, babasının bunu fark ettiğini, sonrasında da oyuncağı çöpe attıklarından bahsediyor. Fakat şurada belli bir nokta var. O da pil kısmının boş olması. Ya bu bir kurmaca ve kurmaca olduğunu belli etmemeyi o kadar istiyor ki pilinin boş olduğunu vurgulamadan edemedi. Çünkü bu da ilgi çekici yapar olayı. Yine de pilinin olduğunu düşünürsek otomatik olarak kafasını çeviren bir oyuncağın o kadar hızlı kafayı çevirmemesi gerektiğini hepimiz biliriz.
İkinci kattan tramboline atlamak sanırım istediğim şeylerden biri. Gayet güzel duruyor. Fakat bir şey fark ettiniz mi? Bu video arkadaşımın kardeşi tarafından yıllar önce kaydedildi. Videonun sol köşesinde beyaz giyinmiş siyah saçlı birinin trambolinin altından sürünerek çıktığını görüyorsunuz. Açıkçası şu güne kadar o kişinin kim olduğunu öğrenemedik. Hayal edin, yeni bir bebeğiniz olmuş, ona gözünüzün içi gibi bakacaksınız, odasına beşik koymuşsunuz, beşiğe kamera koymuşsunuz, gece uyandığında size bir şekilde uyaran bir sisteminiz var. Bir gece bu sistem size uyarı veriyor ve siz de görüntü olarak bebeğin ne yaptığını incelemeye başlıyorsunuz. O anda fark ediyorsunuz ki bebeğiniz garip hareketler yapıyor, yapmaması gereken. Biri sanki onu kaldırıyor fakat ortada kimse yok. Gece saat 2. Reddit kullanıcısına göre o gece bir hayaleti kameraya yakalamış. Bütün videolar içinde en saf şekilde doğru olabilecek video bence bu. Herkes insanları korkutabilmek için hikayeler uydurur fakat hiçbir şekilde kimse bebeğini alıp da ayağına ip bağlayıp da gecenin ikisinde bir hayalet hikayesi uydurmak için bebeğine bunu yapmaz diye düşünüyorum. İşin garip kısmı ise saat 2'de ben 5 yaşlarındayken ablamın telefonundan şarkı söylerdik ve onları kaydederdik, dinlerdik, saçma işler yapardık. Bir gün sadece ablamla ben varım. Evde yalnızız, kimse yok, dışarıdan ses gelmiyor, evin içinde bizden başka biri yok ki. Ama müzik kaydını, o şarkı kaydını dinlerken arkada üçüncü bir kişinin sesi geliyordu, bir adamın sesi geliyordu. Tamam, uzun uzun konuşmuyordu belki ama 3 saniyede olsa biri farklı, bizim anlamadığımız bir şekilde konuşuyordu. Tabii tek yaşadığım olay bu değil fakat bir kişinin iznini almam lazım bu olayı anlatabilmek için. Onun için atlıyorum. Asıl olay aslında buydu. Açıkçası bunları yaşamasam, onca şey deneyimlemesem hayaletler bana saçma gelirdi. Fakat bir düzlemde olmadığımızı düşünmek istiyorum. Amerika'da çok yaygın bir uygulama var. Kapı deliklerine kamera yerleştiriliyor ve gelen gideni sesiyle beraber kaydediyor. Önceki rahatsız edici videolarda da yine aynılarını görmüştük. Bu sefer bir görüntü değil, bir ses. Bir ses ki yardım istiyor, sayıklıyor ama görünürde kimse yok.
Bunun üstüne polisler çağrılıyor. Ve bu olayın cidden gerçekleştiğini anlamamız için yeterli bir kanıt. Çünkü Amerika'da büyük bir suç. Polis kılığına giremezsiniz. Böyle kolay bir şekilde dolaşamazsınız ve bunu zaten Reddit'e de böyle sunamazsınız. Polisler geliyor, kontrol ediyor fakat bu olay böylelikle kalıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir el kuklası. Kendisi bir müzede sergileniyor ve gece vakti birden hareket etmeye başlıyor. Kapağı açılıyor. Bir videoda güvenlik kamerasında kendi kendine yürüyen tekerlekli sandalye.
हल्का सा नीचे कर लो थोड़ा मुंह, फिर वो ज़्यादा भी दिखेगा। ज़्यादा भी दिख जाएगा ना।
Son olarak da Tayland'da bir parka gidiyoruz ve sabahleyin parkta bir salıncak sola sağa gidiyor ama asla kesilmiyor. Sallanmaya devam ediyor. Çevrede bunu yapabilecek hiçbir kaynak yok. İnsan yok. Videoda bir şeyi fark ettiniz mi? Hayır. Arkada görünen falan hiçbir şey yok. Sadece salıncak savruluyor ve hızlı darbeler veriyor kendine. Yönünü değiştiriyor. Yani sanki bir şey onu ittiriyor ama yarım yamalak ittiriyor. Zaten salıncakta sallanan bir varlığın olması ihtimali yok. Çok fazla güçlü fanların kurulduğu bir sistem yapmışlar ve bir fandan bir fana giden salıncak bu şekilde yalpalıyormuş. Bunu koydum çünkü internette görmüş ve rahatsız olmuş olabilirsiniz. Fakat bütün videoların içinden tek olarak kanıtımızın olduğu video bu. Yani bu video sahte. Öbürleri hakkında bir şey diyebilir miyiz? Sanırım kesin bir şey diyemeyiz. Ve böylelikle de internetteki rahatsız edici olayların sonuna gelmiş oluyoruz. Discord kanalında sırf bu seri için özel bir bölüm var. Oraya da sizin bildiğiniz farklı rahatsız edici hikayeler varsa bir şekilde yollayın ve bu rahatsız edici olaylarla beraber bari kafa patlatmak isteyenlerdenseniz benim gibi internetteki rahatsız edici olaylar 5 videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.